Ben bu okul müdürünü anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Diğer okullara bakıyorum. Yurt dışına, yok başka bir yere, yok ora bura geziye gidiyorlar. Ya bizim okulun okul gezisi yapmasını da geçtim. 10 dakikalık teneffüsü daha ne kadar düşürebiliriz diye düşünüyorlar ya. Okul müdürüne göre bizim bahçede gezmemiz bile bir okul gezisi. Ya her matematik dersinde hoca geliyor. Sen neden matematiği sevmiyorsun? <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, öyle bir soru sordunuz ki sorunun içinden çıkamıyorum ya. Çocuk annesinden büyük çıktı. Şimdi ben hala bu soruyu çözemiyorum ya. Şimdi çocuk o zaman annesini doğurdu onlardan büyük olduğuna göre. Yok, ben Müge Anlı'ya çıkacağım, Müge Anlı'ya soracağım. Olmuyor böyle. Allah bak, Müge Anlı'nın bu çocuğu bana bulması lazım. Hangisi hangisinden büyük ben onu öğrenmem lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek yani. Günlerdir bunu düşünüyorum. Ya kendimi %50 indirim yapmış butik gibi hissediyorum. Sabahın köründe kankam aradı. Kanka seni çok özledim. Bugün size geleceğim, haberin olsun. E dedim iyi tamam gel kanka. Ama demez olaydım. Ya çantasını aldığı gibi gelmiş, odama bir girdi, dolabımda ne kadar kıyafetim varsa çantasına koydu. Sonra gelmiş diyor, kanka sevgilimle buluşacağım da o yüzden birkaç parça bir şey aldım. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da kanka, ben bedava butik olarak mı görünüyorum senin gözünde? Ne bu yani, her seferinde tüm kıyafetlerimi götürüyorsun. Benim giyecek kıyafetim kalmadı ya. Dolabımda sadece çoraplarım kaldı. Onları da almazsın inşallah. Ben bu veli toplantısının mantığını çözmeye çalışıyorum. Şimdi bu veli toplantısı mı yoksa öğrencileri şikayet etme toplantısı mı? Her seferinde okul veli toplantısı yaptığında eve gelmeye korkuyorum. Çünkü annem kapıda terlikle bekliyor. Ben de bir çözüm buldum. Veli toplantısı olacağı zaman kağıt veriyorlar ya. Ben onu hiçbir zaman eve getirmiyorum. Direkt çöpe atıyorum. Mesaj gelse bile direkt siliyorum. Bugün karneyi hoca bana şöyle bir verdi. Şöyle bir karneye baktım. Karne karne değil. Sayısal loto. Baktım din dersi 3. Ya küçükken camide kızlarla arka tarafta oyun oynamayacaktım. Ondan dolayı o. E bedene baktım, beden de 3. Ben boşa mı yuvarlandım o minderlerin üstünde? Tarihçi edebiyatçı bana takık onların biri olması normal. Matematiğe bakıyorum 0. Matematikte kandırıkçılık oynadınız hocam valla. En son bir sayılarla işlem yapıyorduk, bir baktım. Harfler gelmiş. Şimdi annem birazdan terlikle gelecek. Anneme nasıl açıklayacağım ben bu karneyi? Anne.
Güzel şeysin ya. Pardon da benim buna verebilecek bir cevabım yok. Bugün sınava girdik. Kankama dedim ki, kanka ben dün hiç çalışmadım, ben şimdi sınavda ne yapacağım? Diyor ki, kanka sen rahat ol, ben sana sınavda gösteririm, çalışmana hiç gerek yok. Ya sınava başladık. Dürtüyor. Kanka hadi göstersene. Ne tepki var ne cevap. Güzel şey seni ya. Pardon da madem sınavda göstermeyeceksin. Sen boşu boşuna umutlandırıyorsun ya. Sınavdan önce biraz çalışırdım da bir iki puan alırdım en azından. Ya okuldaki derdim bitti, şimdi de evdeki derdim başladı. Annem resmen evde parkur kurmuş. Sabah kalk, ekmek al, eve gel, temizlik yap. Sonra komşunun kahve içmeye gelme merasimi var. Sonra git tüm bulaşıkları yıka. Akşam olsun, hadi kızım bir çay koy muhabbeti. Sonra çay koyarsın, gidip tüm bulaşıkları yıkarsın. Son kez akşam bir de bir güzel temizlik yaparsın. Güzel şeysin ya. Pardon da anne, sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Anne, okulların 15 gün tatil olması beni hizmetçi gibi kullan diye değil. Of ya, ben okulda daha rahattım. Arkadaşlar, Mert ile beraber video istiyordunuz. Mert de şu an yanımda. Göstereyim hemen. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Arkadaşlar, size çok güzel video çekmeye çalışıyorum. Ama karşımda şimdi o kadar minnoş bir şey var ki video çekemiyorum. Bir video 1000 kere çekiyorum. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? <laughs> Güzel şey seni ya. Karşımda böyle yaparak benim dikkatimi dağıtıyor. Alın size Mertliye işte. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Tövbe tövbe. Ya artık şu okul WhatsApp grubu bir kapatılabilir mi? Her gün hocalar ödev veriyor. Çocuklar, EBA'ya şu şu ödevi attım. Şu kadar süreniz var, hemen yapın. <laughs> Güzel şeysin ya. Pardon da hocam. Biz bu tatile ödev yapmak için mi çıktık? Adı üstünde tatil. Bırakın tatilimizi yapalım. Ne bu her gün her gün ödev ödev. Yok hani hocalara kalsa tatilde bile online ders yaparlar. O kadar yani.
Buradan vejetaryen arkadaşlara sesleniyorum. Su içerken hiç utanmıyor musunuz? O içtiğiniz şey balıkların eviydi. Mutfaktan sesler geliyordu. Gördüğüm manzara hiç hoşuma gitmedi. Şimdi size de göstereceğim. Bekleyin.
Yemek yaparım. Kalçayı abla boylar. Kalçayı abla boylar. Kalçayı yemek yaparım. Salçayı yemek yaparım. Kalçayı abla boylar. Salçayı.
Kardeşim neden böyle diye düşünüyordum. Bir gün boyunca kardeşimi takip ettim. Şimdi size nedenini göstereceğim. Ne yapıyorsun sen?
Dilini mutfakta. Yemeği tabakta.
<laughs> Ağlayacağım ya. Ya okullar hemen açılmalı. Bu çocuk evde dura dura böyle oldu. Ya bugün ne güzel yatıyordun. Telefonu elime almışım. Kankamla okulun ilk günü ne giysek diye konuşuyoruz. Annem odaya bir girdi. 15 tatilin birinci haftası bitti. Hala sen bir kitap yüzü bile açmadın. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da anne. Bu tatil bizim dinlenmemiz için yapılmış bir tatil. Bu ne ya? Ben her gün ders mi çalışacağım? Hocalar bitti, annem başladı. Yeter artık ya. Şimdi 15 tatilin bitmesine bir hafta kaldı. Okullar açılması yaklaştıkça benim uyku düzenim daha da çok bozuluyor. Ne kadar hızlı geçti ya. Daha geçen de karne aldık. Annem gelmişti ya. 15 tatil boyunca hiç ders çalışmadın. Anca yat sen. Anca telefon. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da anne. Çalışarak herkes başarır. Ben çalışmadan doğal zekayla başarmaya çalışıyorum.
Enişte. Enişte. Çay koyacağım, ister misin? Tamam, sen uyu enişte.
Ya arkadaşlar bu 15 tatil ne kadar hızlı geçti ya. En büyük sorun da ben hala hocaların o verdiği ödevi yapmadım. Aslında son gün yapmayı düşünüyorum da. Ya bahanesi olan var mı? Yapmasam yani. Üşeniyorum, çok var. Ne güzel odamda telefon oynuyordum. Annem yine odaya geldi. 15 tatil boyunca yattın. Hani ikinci dönem dersleri düzeltecektin. Yatarak mı düzelteceksin? Güzel şey seni ya. Pardon da anne. Ha. Cidden lan 15 tatil boyunca yattım. Ben ikinci dönem bu dersleri nasıl düzelteceğim? Haklı. Bir şey diyemiyorum, haklı. Annem diyor bugün neden bu kadar agresifsin? Bu sinir, bu öfke ne?
Güzel şey seni ya. Pardon da neden acaba anne? Yarın okullar açılıyor. Şu güzelim 15 tatil bitti. Bugün sabah köründe kalkıp okula gittim. Bir de baktım kimse forma giymemiş. Tek ben forma giydim. Şöyle etrafımdaki kızlara bakıyorum, hepsi düğüne gider gibi giyinip okula gelmiş. Ya ben sabahın köründe elimi yüzümü yıkamaya üşeniyorum. Bizim okulun kızları düğüne gider gibi makyaj yapıp hazırlanıp geliyor. Yani okulun ilk günde bu kadar mutlu olup hazırlanıyorsunuz. Güzel şey sizi ya. Neyle bu kadar mutlu oluyorsunuz acaba? Okulun ilk günü, ilk ders matematik, üst üste geliyorlar zaten. Hani dedim şu tatilde ne yaptınız faslı var. Bugün hiç ders işlenmez. Boş ver dedim. Hoca sınıfa bir girdi. Evet çocuklar, çıkardın kitapları, ders işlememek diye bir şey yok. X artı Y. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, ne yaptınız ne ettiniz diye bir soraydın. Ne X'i ne Y'si ya. Yine mi başladık ya? Bugün yine resim dersinde boş boş oturuyorduk, aklıma şey geldi. Okulun başında adını bile söyleyemediğimiz antin kuntin kağıtlar, boyalar aldık. Hoca şey diyordu. Çocuklar çok güzel yarışmalara katılacağız. Çok güzel resimler yapacağız bu sene. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hocam. Birinci dönem bitti. Biz daha bir tane telali bile çizmedik. Derse bile gelmiyorsunuz. Ders resim dersi değil, boş oturma dersi. Keşke teknoloji tasarım dersi de böyle olsa, boş boş otursak. Bugün teknoloji tasarım dersindeyiz. Hoca gelmiş. Evet çocuklar, bugün bulduğunuz icatları kağıda çerçeveleyip yazıyorsunuz. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, ben zaten icat bulsam neden kağıda yazayım? Hayatımda için icat bulsam bu ne kadar saçma bir ders ya. Bir de maketini yapacağız demesi yok mu? <laughs> Kartonla bir de. Sabahın köründe ilk ders matematikti. Matematikçi gelmiş. Çocuklar, hayata her zaman pozitif bakın, somurtmayın. Evet. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, sabah sabah ilk ders matematik. Siz bize her zaman X, Y sorup duruyorsunuz. Biz nasıl somurtmayalım? Öğlen bir ekmek arası köfte yiyeyim dedim. Fiyatını bir sordum, 20 lira dedi. Tost yiyeyim dedim. Fiyatını bir sordum, 15 lira dedi. <laughs> Güzel şey sizi ya. Pardon da buradan kantinci ablalarıma, abilerime sesleniyorum. Ya biz öğrenciyiz. Bizim cebimize 20 lira ne arasın ya? Geçen sene bu köfte 10 liraydı. Ne ara 20 lira oldu?